Bugün şey ilaç verdi mi şey? İlaç verdin mi abi?
Ya sen antibiyotik yazdı da onu ben de aldım.
Yazdı.
Birkaç
Ha.
Şu an bir sağlıklı da veteriner adam bu özel ya. Parayla almak zorunda.
Evet, araba da var.
Onun hesabı ödemesi falan yaptı. Şeye benzedim de. Orada kaldırmadım.
Öyle
Ne
Vallahi ne? Çalışmıyor ya.
Yeni açılıyor ya daha doğrusu.
He?
Yeni açılıyor herhalde baksana.
Öbür taraf, öbür tarafı canlıyor.
Acil atmıyor.
Bence yeni açılıyor. Yeni yapıştırıyor. Çünkü hiçbir şey yok.
Boş Boş ver bakalım.
Boş onun için. Daha 300 verme kafalarını da çekeyim böyle.
Gerçi dolaba bakalım da Haşim baksak olur da bakalım.
Sen daha şey etmiyor. Daha bilmiyorum.
Bu şurup onlara uzun mu? Çocuklarda ya da mantarların şey var mı? Bakar mısın?
Ya anne ben seçsem kalem diye.
Cebinde vardır ya her şey.
Anne bunu da ben seçeyim.
Hı? Hadi ya.
Yani benim de yok mu?
Baktı durum. O kalemle şey, fırça verdim. Değil mi? Ama şimdi de
Para vereyim mi? 10 lira daha vereyim ha.
Oo.
Tamam mı? 10 lira. 10 lira daha vereyim ha. Vereceksin seni alırım ben bunu.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Livings'te bir maç oynayacağız.
Aparat burada varsa alalım sana maske.
Bakın ben bastonu söküleyim. PUBG'ye öyküle UC alamam. Size de alamam. Ben burada sadece eğlencesine yayın yapacağım. Evet, başlıyor.
Zeytin mi toplayacağız?
Arkadaşlar
Bugün
Yoksa?
benim telefon biraz kasabilir.
Allah'ın izniyle azıcık zeytin toplayacağız. Bir küçük bir tane bir ilaç atacağız.
Girdi.
Ha. Hı.
Şimdi hoparlörü komple kapatıyorum.
O ne durumda? Çiçek açmaya başladı mı?
Açtı açtı. 2-3 başa açtı.
Ha.
Bakın ben söyleyeyim size öyle UC alamam. Ona göre. Tamam mı? Çünkü ben kendime bile UC alamam. Haydi başlayalım. Söyküle takipten çıkalım. Sonra bir güzel aksiyonu yaşayacağımıza eminim. Haydi. Bismillah diyelim dalacağız. Allah ne verdiyse yereceğiz adamlara. Ha bu arada pusulu mu oynayayım, pususuz mu, dümdüz dalayım mı? Bunu yorumlara lütfen yazın. Şu anda benim yabancı takım arkadaşlarım da benimle bir geldi. Benim atlayacağım yere. Evet arkadaşlar atladık. İşte benim oyun kastı bile. Ne oldu anlamadım. İşte oldu. Silah lazım. Çok güzel UMP var. Arkadaşlar. Şu ayak sesi var. Ve ben bir burada vurayım. Adam tehlikeli. Ya da Allah ne verdiyse girelim çatıya. Haydi. Adam pusu kurdu mu? Kurmadı mı bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Yok. Bir dakika. Tamam. Buradan kalkan alalım. Tamamdır. Okey. Haydi devam. Yakıt bidonunu da alalım.
Kiti de alalım.
Senin o kırmızı arabalı arkadaşlar nerede onların araba?
Arkadaşlar şu anda bir de annemle babamın yanında
Pazarda işte onlar. Burada vardı ya.
Bunlar mı?
çekiyorum bu videoyu.
Hı.
Arabayı değiştirme mi?
Onun elektriği var.
Adamlar ateş ediyor.
Bir kamyon
Nereden ettiğini bilmiyorum.
Ya, Transiti vardı bir kısa.
satmış.
Şöyle bakacağım elimden geldiğince.
Geçen sene.
Ya,
Arkadaşlar bu arada ben e-sporcu
bunu getirmemiş.
Ama siyah siyah araba aşağıdaydı ama bu araba burada var mı?
değilim. Bunu ilk öncelikle bir bilin. Lütfen.
Görmedim.
Vardı vardı.
Bunu görmedim yani.
Kaç senedir var da bunda.
Geçen.
Bunda iki üç tane araba var.
Arkadaşımız şu anda nereye sıkıyor bilmiyorum.
Bir tane taksi var kırmızı.
Aha adam var.
Bir de Dublo var. Kırmızı.
Yatacağım.
O Dublo'yu görmüşsünüz.
Adam gelir gelmez Allah ne verdiyse sıkacağım arkadaşlar.
Şimdi Dublo burada yani.
Onu gördüm de önce görmediydim yani. Geçen sene transit vardı.
Adam geliyor.
Geçen sene transitten geldi.
Geliyor.
He, geçen sene transit vardı.
Gelecek. Sesimi kestim de yanımdaki arkadaşım ses veriyor.
Oradan abi nakliyesi yaptıydı geçen sene. Oradan oraya oradan transitten gelmişti.
Şu anda
He.
Söküle gidiyorum. Biraz bir su yana bir kalkan kuracağım.
Bu şimdi muhtar da şimdi dedim ki lan daha muhtarlığı bırakma, bırakır mıyım abi diyor.
Söküle adamı fazla bana sıkamasın. Ve sorudan
Size maşallah geldi. <laughs>
Ya muhtar mı?
Muhtar abi. Bırakır mıyım abi?
şunu da alıp da arkadaşlar
<laughs> Belki oy verirler. Oy <laughs>
Ya muhtar bura geliyor kalıyor.
söküle bunu da
Nasıl ediyor zaman mağazaya mı veriyor?
söküle buraya kuralım.
Mağazaya geliyor.
Evet. Şimdi biraz da olursa güvendeyiz.
Bunun abisi de muhtardı. Artık abisi neyden dolayıysa bir şeyde şey yaptı artık ne gibi ben de pek sormadım da ne gibi bir şey yaptılarsa abisini görevden aldılar.
Adam gelip geliyor. Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Geliyor.
Hı hı.
Seçimde. Seçimde yaptılar, oradan yaptılar.
Geliyor.
Hı.
Seçimde abisi Euro'yla kazandı.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Euro'yla kazandı. Tekrar
Hı.
Bir de
ne ettilerse abisini görevden aldılar.
bu video benim ilk videom.
Tekrar seçim yaptılar.
Gerisi de gelecek ama önümüzdeki haftaya.
Kardeşi koydular yerine. Kardeşi kaldı.
Hı.
Arkadaşlar Allah ne verdiyse gireceğiz.
Seçimde ne gibi oyun oynadıysa bilmiyorum.
Buradan
Gelirse bir gösteriyor değil mi?
Tabii canım insanlara götürsün ya.
patlayalım.
Bir
Evet.
öyle ama 4000 lira para değil yani.
Adam çıkıyor. Çıkıyor.
Az para değil, aynen öyle.
Çıkıyor.
Şüpheye vermiyor. Ne oldu lan bu para?
Şöyle duracağım.
Daha bıraktı. Bırakıyor mu abi diyor. <laughs>
Adamı şimdi e-sporcu değilse çıkınca neye uğradığını şaşıracak.
Bir dakika.
Her adamın da şeyi değil ya. Muhtarlık
İş değil ya. Ben şahsen şey etsem
Arkadaşlar adam çıkıyor. Yok
Bana de
muhtarlıkla
arkadaşlar ya.
birkaç dönem önce çok dediler de çıkmam dedim.
Adamın geleceği yok. Ben daldım Allah ne verdiyse.
ben kendi elimdeki bazı şeyler bıraktım.
İti.
Ha, benim birlik başkanıydım. Kesinlikle şey etmiyorlardı. En son gittim noterden istifa şeyini verdim de bile kurtardı.
Adam sesi kesti.
Yoksa şey etmiyorlardı yani.
Nerede bilmiyorum.
Bir sene uğraşacağım diye.
Ha.
Daha baskı yapıyor dedim. Yok dedim.
Onda nerede?
Ben yaşlanmış adamım. Gençler alsın dedim ya.
Hiçbir fikrim yok.
Ha şimdi genç orada uğraşsın dursun.
Adam kayboldu. Adam kayboldu arkadaşlar.
Ha kurduk Allah ne diyeyim. Hepsinden razı olsun.
Şöyle.
Kurduk teslim ettik. İki dönemde yaptık zaten.
Bir dakika. Pompalıyı bir alalım ya. Öf. Tam Mısırlıyız lan.
Benim şeyde bir numara benim numaram.
Türküz de Mısır.
Üye numarası.
Hmm.
Kaplaması var.
Bizim böyle bir şey oldu mu?
Neyse bu adam nerede?
Girdik de.
Hiç kestiremedim.
Evet.
Ha, bir numara dik kafalık yaptı, öldü. Aha M416 mı? Türk silahı. Alalım hemen. Ses var mı yok. Bunları da atalım.
Şimdi muhtar aday biraz aktif olacak hem de boş adam işi yani.
Şimdi bir şuradan 1, 2, 3, 4, 5,
Tabii tabii.
İşi yoğun olmayacak
Boş olacak.
200 tane mermi sipariş ediyorum.
yani. İşi. Değil mi?
En dediğin boş olacak. Herkesin her gitmek zorundasın.
Yani.
Ya gitmedin mi?
Tabii canım.
Tamam istiyor.
Ya bir de
Bu kadar.
Gerçi şeyde belediye yok da şimdi muhtarın da mesela masrafı oluyor.
Şuradan
Genç mesela köye bir gitti geldi.
biraz daha loot yapabilelim.
Ne harcayacak?
ya tabii.
Para harcayacak.
Ya,
Bir cebine oluyor. Yani niye demek?
ya,
Çocuk götürüyor para mı olur yani?
Birisi ateş etti.
ya.
Nereden at
Bizim oralarda olmuyor. Doğada bilmiyorum.
Yok yok burada da ya.
iste.
Yani mecbur cebinde mi? Ha oraya bir kişi gelse mecbur işte yemeğe götürecek. Ya şuna gidecek, buna gidecek.
Aldık. Bir dakika. Bakın şurada birisi.
Ya bir de işinden oluyor zaten ya.
Ya tabii işi hele ben bilmiyorum.
Yani şimdi,
İşi hele ben
Seslendirdim. Adam nerede? Adamı kaçırdık arkadaşlar. Şimdi bir daha şöyle şunlara bakalım.
ha bir de mesela biz boş olsak gene yapamayız.
Şunu bir kapatayım.
Ben kendime göre konuşuyorum da.
Ya yaparsın da.
Ya şöyle, ya şöyle yapamazsın dediğim.
Boş olsan yaparsın yani. Yapmaya bir şey yok ya.
Ya biz çok doğru adamız.
Adam, aha 3x neydi o?
Ondan yapamayız. İtiyle köpeğiyle uğraşamayız.
Onur olsun
O şey var.
Ha yani
O şey var.
Onur. Tamamdır.
ya şimdi kendini bilen varsın da yok olmuyor. Yani çok para götürüyor değil mi?
Arkadaşlar
Şuna Volvo'ya da.
Ha çıktı ya. Ya kendini bilmez adam gelecek bana laf laf söyleyecek. İleri geri konuşacak.
Aldık adamı.
Zaten ben o yüzden bıraktım birlik başkanlığını.
<laughs> Yani. Evet.
Şimdi bak, ben de açmak istemiyorum ya.
Evet.
Yani bir fikrim yok.
Bomba var mı?
Zararda bütün arkadaşların balını satıyordum bak.
Yok, bir tane bomba sipariş edelim.
İnan bana diyorum bak.
Şuradan.
Evet. Doğru da
Getiriyordum şirketi.
Şimdi belki lazım olacak.
Ha ne oluyordu?
Evet.
Mesela diyelim ki 20 lira balın kilosu.
Aha.
19'a gidiyor.
Adamın bir beni denedi.
Ama toptan veriyordum.
Tabii ha.
Zararını hiç yoksa 40-50 ton balını satıyordum ya bu şeyde.
Evet ha. Evet. Ha.
Ha şimdi <clears throat> bazı arkadaşlar ne diyor biliyor musun? 20 gramın hesabını veriyorlar.
Aldım.
Lan dedim ayıp lan 20 gram ne han 20
Ha. Evet.
Adam nerede?
gram? 20 gram.
Aha.
Ha.
Ayıp dedim ya bunu şey etmeye.
Gördüm adamı.
Bir böyle böyle bir tanesi bu Sağır Kemal var ya.
Evet.
Sağır Kemal birkaç kişi var. Böyle şey yapmışlar. Bal almak için bayağı
Hiç de vuramadım. Aha, adam geliyor.
şeylerinde.
Adam.
Yani dedikodu etmişler.
Aldım.
Ben de bunu duydum.
Aynen aynen.
Bir alalım ya şunları.
Dedim lan gittim dolaptan noterden istifa şeyini yazdırdım, geldim şeye koydum.
Arkadaşlar çok lazım.
O millet kulak kabarttı hemen şey etme.
Öf, adamdaki de loot mutu değilmiş ki ya.
Yok dedim hadi ben git yani. Ben daha yaparım.
Oh oh oh.
Lan amca bak en basit var ya
At.
Çok güzel.
ben aynı işte bak karpuzu ben aşağı yukarı 10 yıldır falan hale götürmedim.
Bir de şu M249 alalım.
He. Burada satıyor.
Ha burada ha 5-6 senedir bir kişiye veriyorum ama önce bir 10 sene verdim bir ona. Şimdi ben de mesela diyorlar benim karpuz nasıl?
Tamam.
Tamam satalım karpuzu. Ama adama varıyor adam da halden yüksek para istiyor. Ya bunu alan adam zaten hali senden benden iyi biliyor. Bu adam da kerini alacak.
Tabii canım mecbur.
Karpuzu satamıyoruz. Ondan sonra da adam arkamdan diyor Mevlüt kendini karpuzunu yüksek satıyor, bizimkini ucuza satacak.
İşte aynı dedikodu.
Ya bana gireni çıkanı yok ya. Ben senin için uğraşıyorum ya.
Aynı dedikodu yüzünden işte benimki de aynı, benimki de aynı.
He ya. Yani şeyi yok. Ben sana o kadar mesela Ender elden olanlardan bir kuruş para almadım ya.
Arkadaşlar şuradan bir.
Şey yapmadım ya.
Alamıyoruz ki ben daha mesela bak
He ya. Aynen. Hatta geçen sene değil evvelki sene tüccar bana dedi ya. Ekmekli bu ekmekli Mevlüt mal bul dedi. Sen de yolunu bul biz de bulalım dedi. Ama yapamıyor ki birbirin ya.
ya, yani
Aynen. Şimdi şey dedi ki. Ama öyle düşünmüyorlar ya. İşte dedim ya. Ben de onu duydum mu moralim bozuluyor ya da şey oluyor.
tabii canım yani insan
Ya. Yani ben şeyim yok. Beni mesela kendi bir Harol mu? İşte aynı bu halden gibi abi olur. Şimdi ben tüccar ya Raşit var.
Arkadaşlar şu adam nerede?
Amcaoğlu kendine tüccarı getirip karpuzunu satıp bizim Haloğlu Bayram'ın karpuzu şey etmiyor.
Bulamadım.
akraba değil mi onlar?
Şöyle yaklaştıralım, belki bu lazım olur.
Akraba amcaoğlu akraba. Ben de haldeyim. Bana dedi 16 bin adam tüccar da iyi para vermiş.
Arkadaşlar
Bizim Haloğlu Bayram da sessiz yani şey olmayı.
inmek zorundayız.
Yok belli zaten yani.
Heye.
He.
Adam var mı?
Lan neyse halde bana telefon etti ya dedi dayı oldu 16 bin lira para verdi dedi şey dedi verme. Lan oğlum dedim manyak mısın dedim hal sen ya. Lan dedim halde karpuz dedim getirsek dedim 16 lira 14 lira tutmayacak dedim karpuz dedim ya.
Arkadaşlar suya inşallah düşmeyiz.
Benden dedim Raşit dedim numarasını bana al. Adamı dedim bir arayalım ben arayan sen arama dedim. Şimdi sene zaten gelmez dedim adam.
Daha deminki aslında buradaki adamları almış birisi.
Tamam mı? Raşit dedim şey etmiş numarayı vermemiş Raşit. Bak amcaoğlusuna.
Bakın birisi diyor.
Ondan sonra da ben aradım Raşit'i tamam mı? Numarayı aldım. Adama dedim ya karpuz var bir yerde dedim ben.
Yok buraya.
Şey yani bilmeyen gibi.
Şöyle geçelim.
Biz adamı oyuna getirdim yani.
Hı.
Aha.
İşin he ya.
Anlıyorum ha.
Adam hazır dolu.
Mahallede başka bir karpuza götürdüm. Tamam mı? Ona dedim sana bir tüccar getirelim. Ona götürdüm. Bir yere ta götürdüm. Ondan sonra haloğlu oraya götürdüm adamı. Adam dedi ya sabah geldiydik biz burada dedi.
Ha.
Adam.
Ha. Ha.
Ulan ben nereden veren dedim. Ama adamların yanında da asallarla fırsat dedim. Adamlar geldiyse ben ne edemem dedim.
Ha.
Anlaşmalıyız. He ya. Ya dedim
Arkadaşlar aldım adamı.
bizi hayırlaştıran şeyde 16'ya verdim adamlara getirdim.
Aldık arkadaşlar.
He Şeyi bu sefer onun amcaoğlusu tüccara demiş benim malı ucuz aldın, onunkunu pahalı aldın, bana para vereceğim tavta getir.
Adamı. Çok güzel. Tamamdır.
Ya sen malını sen sattın malını ya.
Arkadaşlar şu anda babamla dedem yanımda konuşuyor.
Seninki adam senin malı 2 ton eksik görmüştür.
Ondan kusura bakmayın.
300-500 aşağı almıştır.
Tabii canım ha.
Onun malı kaliteli görmüştür.
Şimdi bakıyoruz.
Yüksek almıştır. Yani o
Hem de bir de satılan mal şey olur mu
3 kişi kaldı son.
heye yani kendi
ya?
İlk üçün içine girdik.
amcaoğlusuna çelme takacak diye çalışıyor.
Arkadaşlar.
Ya millet çok şey ya. Yani çok adi amca ya. Yani şey yok. Yani o yüzden
Canım millet. Milletin uğraşılmaz.
uğraşılmaz ya. Ya gelir densizin biri küfür eder.
Arkadaşlar bir sözcüyle gidip de bakacağım.
İleri geri konuşur. Kaldırır tepesine vurursun.
İşte iki kişi.
Yani biz önünden kaçacak adam değiliz.
Bir kişi kaldı.
Yani ben ondan yani boş olsam bile
Da
Ya işte bilmiyorum.
buraya kuralım kalkanımızı.
uğraşılmaz. Anasını satayım 4 lirasının şeyini.
Da bir bakalım arkadaşlar.
Adam evde karısına sözü geçmeye geliyor sana.
Buradan
Oo, sana bir fiyaka sattı, kolun sattı, bir görsen aklın durur.
Aa, hey. <laughs> Hey ya, değil mi? Evde karısına sözü geçme. Sene oldu mu?
O birlikte ben petek bastırıyordum, mum sıktırıyordum, ne bileyim.
tamam. İşte arkadaşlar gördüm
Ha.
Her yani aracın ne ihtiyacı varsa hallediyordum.
adamı.
Aa şimdi bir alkış yapayım ama böylesi iyi.
Yani adam ha.
Böylesi iyi, niye iyi? İşte de, oran dedikodu şey etmez ya. Dedim orana ben bunu getirdim zaten.
Tabii.
Arkadaşlar sonra adam nerede göremedim.
Hocam.
Masurlardaydı.
Alo.
Çünkü kardeş dediğim bizimkiler ne ki ya adam yarım saate gelmiyor ki.
Alo.
Alo.
Ha canım.
Baba ne yapıyorsunuz?
Sağ ol, iyiyiz canım. Antalya'da geziyoruz.
<laughs> İyi, gezin bakayım.
<laughs>
İyi kurtuldu mu annem dişinden?
Arkadaşlar şimdi sökülü buradan bir
Yok kurtulamadı ya.
Ne oldu?
dolaşacağım.
Vallahi bir tanesini dolgu yaptılar. Bir de anti şeydi, iltihap varmış.
Neyse yer yok.
Onun içinde ilaç şey ettiler, antibiyotik.
Hı hı.
Adam nerede göremiyorum.
Pazartesine kadar. Pazartesi de kanlı manlı şey diyeceklermiş. Şekeri mekeri var mı diye.
Ha, kanal tedavisi mi yapacak?
Bir tanesini öyle, bir tanesini çekecek ama şey o da iltihaplı şeker falan var
İltihaplı. Tamam.
Arkadaşlar şu anda adam.
mı diye onun için pazartesi gün
Ha, anladım.
Lan.
ne diyor?
Olsun olsun baba. Çünkü iltihap çok kötü bir şey.
Adam oraya dolanmış arkadaşlar.
Bir de diş direkt kalbe vuruyor yani belirli bir süreden sonra.
Neyse çok iyiydi.
Tabii canım daha sağlama çıkaracak inşallah.
Çok iyi, çok güzel bir deneyim yaşadık.
İnşallah. Ya o gün konuşamam kusura bakma benim de kombi daha yeni yapıldı.
<laughs> Ya ne oldu şimdi
Dün yapıldı.
Arkadaşlar çok güzel bir deneyim <laughs> yaşadık.
kombi almış verdin mi?
Pompası patlamış baba.
Ne diyorsun sen ya? O soğuktan patlar.
Şimdi maçtan çıkacağız.
Ya o, yani bilmiyorum açıkçası.
Niye patlıyor soğuktan?
Daha işte dün malzeme geldi Ankara'dan daha yeni getirdiler. Dün yaptılar açıkçası.
Arkadaşlar biraz bekleyin.
Bayağı masrafın olmuşsun.
Bir şey var. Sonradan ödüllerimizi de toplayalım.
Vallahi bilmiyorum Turan konuşacaktı bugün işte.
Hepsini al diyeceğim. Ha, zaten almış.
O da birinci el yokmuş hiç.
Oyun otomatikmen.
Ta Çin'den geliyormuş.
Oo.
Piyasada da yokmuş.
Şuradan hemencik yapalım.
İkinci el bir tane buldular. Onu temizlediler, taktılar. Bakalım artık nasıl yapacaklar, ne
Ama bir şey yapacağım da neyse.
Kombinin şeyi ne?
Bir dakika.
Baymak.
Tamam.
Tamam.
Ay, şey, aslında şey dedi adam ya, bir ay önce, 1,5 ay önce bir arıza yaptı.
Arkadaşlar bir dahakine
Geldi işte dedi ki bunun pompası dedi gidiyor gibi dedi açıkçası dedi.
biraz daha bekleyin, ödüllerimizi bir
Ha,
Söyledim ev sahibine.
toplayalım. Şuradan hemencik şunu bir birleştirelim.
O da dedi gittiği kadar gitsin. O gitti ama benim işte ona da ikinci ben aldım işte.
Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi 3 tane kuponumuz var.
ne oldu? Ben şimdi takıldım. Bu şey çalışıyor mu?
Yok.
Burada ne varmış? Bu varmış.
Ya çalışıyor da diyor garanti veremem dedi.
Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar.
Gittiği kadar gitsin dedi artık neyse para
Ya garanti nasıl versin ya?
Ben şimdi
Garanti veremedim.
Ha,
İkinci yarı garanti nasıl versin?
bir sıkıntı var.
aynen öyle işte.
Ben kamerayı kapatmayı bilmiyorum.
O da dedi değişsin dedi.
O yüzden telefonu komple kapatacağım.
İkinci elinde vardı dedi. Ama bilmiyorum.
Söküle çıkalım.
Zaten yenisi binmiş. 1000 liraymış.
Söküle komple bir kapatıp
Hı.
Neyse artık.
yeniden açacağım.
Onu da dün hallettik de çok şükür kurtuldum.
Tamam mı?
E-maili de söyledi biraz önce de bana dedi annem dedi dişçi.
Hadi bye.